Satranç Hanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mikhail Tal ile David Bronstein'in bir tane oyununu sizlerle beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle ben bu oyunu detaylı bir şekilde bakmadım yani. Zaten fazla da detaylara inmeyin yani beyniniz yanabilir. Yani tavsiye etmem. Yani mesela bir tane satranç maçı yapıyorsunuz. Ee, mesela çok e, mat var ama çok fazla varyantları dallandırıp budaklanıyorsunuz. En basit kazancı oynuyorsunuz. Yani zaten burada da bunun bir örneği vardı. O hiç uzatmadan oyunu başlatıyorum. Şimdi E dört ile başlamış, E altı ile yanıt gelmiş. Buradan direkt e, Fransız varyantına mı girildi? Atın buradan çıkılması bekleniliyordu. Şimdi buradan sonradan geldi. E, piyon istendi. Buradan diğer piyon da feda edildi. O piyon zaten düşüyordu. Bir de o piyonu korumak zaman kaybıydı. Şimdi arkadaşlar burada e, şah temposuyla gelmesin diye şahı oraya alındı. Fil kaçtı. Şey bu arada arkadaşlar bir dakika bir dakika burada durulması gerekiyor. Şimdi Mikhail Tal burada kale feda etti. Yani bariz e, kale karşılığında sadece fil aldı. Kaleyi verdi. Üstelik bunu şah temposuyla verdi yani. Bakın ama tabii burada da e, her zaman olduğu gibi e, yani bu geçici bir kalite fedası da olabilir. Şöyle bir isteği de var yani Mikhail Tal'in e, şiş atmak, vezire çatal atmak vezirle beraber ver şahı, ver kaleyi demek. Şiş dedim çatal, kusura bakmayın. Şimdi ama tabii şah temposuyla geldiği için e, bakın mesela oyunda olduğu gibi kaçmış. Çünkü şah temposuyla alıyorum o kalite, kaliteyi. O yüzden de pek sıkıntı görmemiş, hemen almış kaliteyi. Mikhail Tal'den burada aa, pardon. E, ben de aynı bilgisayarla aynı şeyi düşünmüştüm. Tempolu bir şekilde çıkmak ama yani Mikhail Tal'in de kafası şu bu piyonları böyle yerinde sabitlemek istemiştir. Belki buradan bir feda ama o zaman da fil gelip. Neyse onun da kafasında bir şey vardır yani çok da yargılamamak gerekir. Şimdi burada e, diğer piyonu da almış. Şimdi şimdi arkadaşlar hem at hem fil istekte. Yani bir dakika şu an istekte değil. Heh işte şu an istekte. Bilgisayarın da tabii atı al yani bunlarla hiç uğraşma. Çünkü bu atlar rakip şaha rakip e, yakın olmalıdır. Mesela arkadaşlar burada da at var mesela. E, bu atı boş verin. Başka bir şey söyleyecektim de onu da boş verin. Atlar rakip şaha yakın olmalıdır. Yani şaha maşallah bayağı yakın yani. Şimdi burada kaçırılan bir galibiyet var. Çünkü şöyle bir varyant var. Ee, buraya oynadı mesela atıyorum. Böyle geldi. Tam doğru kaçış. Buradan ne var peki?
Pekala, burada bir şey var ama. Buradan bir şey var ama ne var işte? Fil alınabiliyor bakın. E, fil alınabiliyor. Bu at alınabiliyor. Tamam. Aa, bir dakika, şöyle bir şey var. Atı alamıyor. Alsa da e, yani açmazda atı al, alamıyor gördüğünüz gibi. Yani bilgisayarda bunu onaylıyor zaten, benim bulduğum hamleydi. Arkada vezir boşta. Peki şimdi bu oyuncu ne yapacak mesela? Fili bir yere oynayabiliyor. Yani fili atıyorum veziri istese. Şöyle bir şah gelir yani direkt en basitinden ve sonra veziri kaçmak için vakit var. Yani burada aslında pek bir parlak bir geleceği yok yani rakibin. Siyah şahın pek parlak bir geleceği olmadığı için bu hamle direkt bitirici vuruş olabilirdi. Yani çok da abartmayalım ama yine de buradan ya taş kaybı ya da mat çıkar. İkisinden birisi. Buradan gol olur diyeyim ben size. Şimdi ay pardon, bunlar benim gösterdiğim hamleler. Ben direkt şuradan başlatayım. Tamam, oradan piyon almış. Buradan tabi bu oyundaki hataları da görüyorsunuz bariz. Mihal Tal'de, ha ben size ne demiştim videonun başında? E, bazen mesela mat vardır ama e, kafanızı fazla şişirmemek için direkt e, en basit kazancı oynarsınız. İşte burada da aslında gol vardı, yani mat vardı. Yani pardon, e, şöyle bir şey, bir dakika. Mesela burada tamam, artık sıra Mihal Tal'le. Şimdi şah bir tek buraya kaçabiliyor. Buna da şöyle bir şey. Şöyle bir feda almak zorunda. Alınca şimdi şah iki yere kaçabiliyor. Buraya kaçarsa, buraya kaçarsa ne oluyor? Bir şey olmuyor. Ha, oluyor, bir dakika. Şöyle bir mat var. Bakın e, mat oldu. Bu piyonu alamıyor. Piyon tutuyor. Zaten e, kör değilsiniz yani. Mal anlatır gibi anlatmayayım yani, yanlış anlaşılmasın. Sadece kıs- güzel bir matı yani, burada da kendi piyonları var zaten. En çok ben buna bayıldım ha. Kendi piyonları kaçış karelerini engellemiş oldu. Yani tahtanın ortasında mat olurdu gerçekten de, güzel bir mat görmüş olurduk. Ama tabii e, Mihal dediğim gibi bazen çok fazla kafanızı şişirmek istemezsiniz ve en basit kazanca oynarsınız diyecektim de orayı görmediniz varsayın. Arkadaşlar tamam, ben biraz hızlı ileri sardım ve oyunda böyle bir e, konum oluştu. Şimdi bu iyi hamle. Zaten başka hamle yoktu. Pek parlak yani, şah nereye kaçabiliyordu? Z- zoraki olarak oynanmıştır. Ha pardon, e, zoraki olarak oynanmıştırın sembolüydü o arkadaşlar. Şimdi burada e, ben size biraz ilerlettim ama ondan önce şöyle bir şey vardı.
Şöyle biraz ileri salayım. Şimdi arkadaşlar buradan şah çekip kaleyi isteyemezdi. Tutuyordu. O piyonu alınca Mihail Tal de rakibin piyonunu aldı ve yine tutuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve veziri de isteyecek şimdi. Zoraki olarak oynamış. Diğer piyon oynandı. Kale son sıraya indi. Burada da işte buraları sizlerle beraber, bu arada <laughs> hava gerçekten sıcak, ter akıyor şu an anlamda. Buraları sizlerle beraber izleyeyim ben. Tamam. Hmm, yanlışlıklar falanlar filanlar. Gördüğünüz çift ünlem, ay çift ünlem diyorum. Çift soru. Büyük hata yani. Burada kaçırılan galibiyet, bu oyunda da ne çok büyük hata, kaçırılan galibiyet falan var dedim de. Evet arkadaşlar burada e, buraya oynasaydı bilgisayar buraya oynuyor diyor. Ama bu da aslında yeterli oluyor yani. Çünkü şah çekemiyor. Vezirle alır. Yani burada şimdi arkadaşlar neden terk etmiş? Şöyle bir varyant olabilir mesela, atıyorum. Ee, şöyle vezir şöyle gelsin. Veziri boşa da koymayalım. Ee, direkt buradan mat. A, pardon öyle gelmesin. Bak bilgisayarda diyor zaten buradan mat engellemeli. Kaleyle mat istiyor ve bunu engelleyecek bir hamle yok. Atıyorum buraya gelemiyor zaten. Gördüğünüz gibi vezir şahı hapsetmiş durumda adeta. Zaten böyle durumda şah buraya kaçamazsa vezir tek başına yeterli oluyor yani, bakar mısınız? Burada bir piyon alsa vezir tek başına yeterli oluyor böyle konumlarda. Yani buradan matı engelleyemiyor kısacası. Yani şöyle bir şey şuraya gelmesi lazım. En basitinden kale verecek ve buradan sonra da zaten direkt konum terk yani. Ee, vezire karşı fil var ve de üç tane piyon var yani. Mihail Tal'in iki tane olup ayrık olsa da vezir file karşı yani. Yani buradaki buradan sonra da artık siz anlarsınız. İki tane merkezli piyon var sadece yani bu da pek bir işe yaramaz. Bir de hem bu piyonlar e, vezir çıkacak. Hadi diyelim vezir çıkacak. Mihail Tal'in de eli armut toplayacak sanki o zaman. Neyse arkadaşlar buradan sonrasını anladınız zaten. Anlatmaya gerek yok. E, videomu beğenip bir de anlatış tarzım nasıl, bununla alakalı da bir yorum ya da yapmayın ya, boşverin. Neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tüm yaparsanız gerçekten de bana çok büyük destek olmuşsa. E, bu arada bu oyunu da biraz kendimce yorumlamış olabilirim yani. Biraz kendi yorumumu da kaptım. Ama olsun, böyle de güzel bir şey oldu. Bu arada bu oyunun oynanma tarihi falan bilinmiyor yani. Ee, sana bilmem kaç soru işaretleri var yani. Tarihi pek bilmiyor. Neyse bunları açıklama kısmında yazarım yani, artık isteyenler bakabilir. Hoşçakalın, ben de size bir yollayamadım. Ben de ne konuşasım varmış ya. Bay bay.